Tamam Yeşim, başka bir şey diyecek misin?
Hayır, şimdilik bu kadar.
Tamam, kapatıyorum o zaman.
Tamamdır.
Of.
Kıskandın mı?
Yo.
Boşuna kıskanma, ben seni seviyorum.
Okulda konuşuyorsunuz zaten. Evde de konuşmak zorunda mısın?
Hadi ama yapma böyle.
Bir şey demiyorum. Bölümümüzün başkanı olduğun için onunla görüşüyorsun. Biliyorum.
Anlayışlı sevgilim benim. Gülümsemek sana daha çok yakışıyor.
Şu an gülümseyemem.
Yeşim yine arıyor. Efendim?
Verilecek kekleri, içecekleri falan ayarladık ama ikimiz bir kez daha mı konuşma provası yapsak?
Geçen yaptığımız prova yeter bence.
Ben biraz heyecanlanıyorum da sen yanımdayken daha az heyecanlanıyorum. Tekrar prova yaparsak heyecanım biraz daha geçer diye düşünmüştüm.
Bilerek Demir'i arıyor. İstese mesaj atabilirdi. Ama o aramayı tercih ediyor ki Demir benimle mi öğrenecek.
Anlıyorum seni ama ben yapmam gereken provaları tamamladım. Daha fazla prova yapamam.
Beni kırmazsın diye düşünmüştüm.
Kusura bakma.
Peki, tamam.
Bugün okulda işlerim var. Sahne falan kurulacak, ona bakacağım. Sen de gelmek ister misin?
Yeşim de orada olacak mı?
O sadece sunucu işleriyle ilgileniyor. Bana ekstra olarak sahne düzeni ve atıştırmalıklar da verilmişti. Onlarla ilgileneceğim bugün.
Tamam, Yeşim yoksa benim gelmeme gerek yok.
Hani kıskanmıyordun?
Kıskanmıyorum zaten. Neyse git sen, hadi.
Berkay birazdan eve gelir. Beni sorarsa okuldayım. İki saate gelirim.
Tamam.
Görüşürüz gönlümün sultanı.
Görüşürüz.
Ne zaman bana aşkım diyecek? Seni seviyorum.
Ben de.
Başka bir şey demeyecek misin?
Demir, utanıyorum işte, anlasana.
Tamam tamam, hadi kaçtım ben, aşkım.
Demir.
Demir yok mu?
Bir iki saate gelir, okulda işleri vardı.
Tamam.
Sen nasılsın?
Biraz daha iyiyim.
Rümeysa benim en yakın arkadaşım ama yaptığı şeyi doğru bulmuyorum. Onun adına ben de özür dilerim.
Senlik bir durum yok, boş ver.
Eminim bir gün karşına seni senden çok seven birisi çıkacak.
Bu saatten sonra umrumda değil.
Bana bunu yapmayacaktı. Selim bana bunu yapmayacaktı. Pardon, misafirin varmış.
Ne oldu? Neden ağlıyorsun?
Misafirin varmış, ben gideyim.
Anlat, ne oldu? Böyle göndermem seni.
Misafirin yanında ayıp olur.
O yabancı değil. Liseden beri arkadaşımız. Otur bakayım sen önce.
Merhaba.
Selam.
Ne oldu? Anlat.
Furkan'dan ayrıldım.
Ne?
Yanındaki kızlarla benim hakkımda konuşurken duydum.
Ne konuşuyordu?
Ben ona eskiden yüz kilonun üstünde olduğumu söylemiştim. O zamanki kötü günlerimi anlatmıştım. Beni anlar diye anlatmıştım. Halbuki o benimle dalga geçiyormuş.
Bunu kızlara mı anlatıyordu?
Evet, ama sadece onu değil. Ben ona şimdi yüz kilo olsam beni sever miydin diye sormuştum. O da evet seni sen olduğun için severim falan demişti. Ben inanmamıştım ama yine de içimden bir parça inanmıştı.
Geçen gün bu yüzden ona darılmıştın, değil mi?
Evet, o gün konuşmuştuk zaten. Neyse ben o günkü konuşmadan sonra Furkan'ın üstüne fazla gittiğimi düşünüp bugün onun gönlünü almak için yanına gideyim demiştim. Sürpriz yapmak istemiştim. <laughs>
Kızlarla konuşurken gördün tabii.
Evet, sonra ben onları gizlice dinledim. Benim hakkımda konuşuyorlardı. Ben yüz kilo olsam suratıma bakmazmış, benle dalga geçiyormuş ama ben inanmıyormuşum. Eskiden güzelmişim ama şimdi zayıflamışım. Kemiklerim görünüyormuş.
Al, iç.
Teşekkür ederim. <laughs> Sonra bu böyle benim hakkımda konuşurken ben daha fazla dayanamadım. Önüne çıktım.
Özür diledi, değil mi?
Evet ama affetmedim. Suratına su atıp geldim.
Aferin sana, en iyisini yapmışsın. En baştan o çocuğu gözüm tutmamıştı.
Ama ben bunları hak etmedim. Tek istediğim şey beni birisinin sevmesiydi. Furkan yakışıklı olduğu için ondan çok hoşlandım. Onun gibi birisinin beni üzeceğini tahmin etmezdim.
Ben de tahmin etmezdim.
Benden hoşlanıyor sanmıştım.
Ben de hoşlanıyor sanmıştım.
Ama benden hoşlanmıyormuş.
Evet, hoşlanmıyormuş.
Çevresinde başka kızlar varmış. Onlarla takılıyormuş. Ama bana yalan söylüyormuş.
Evet, başkası varmış, bana da yalan söylemiş.
Sen nereden biliyorsun?
Neyi?
Furkan'ı.
Ya Furkan'ı bilmiyor. O da sevgilisinden ayrıldı da onu diyor.
Öyle mi? Üzüldüm.
Başkasını seviyormuş, benden ayrılmak istedi.
Senin gibi birisinden mi?
Sevdiği çocuk benden daha yakışıklı.
Bence sen de yakışıklısın. Hem tatlısın da.
Teşekkürler, ama ben yakışıklı değilim.
Bence yakışıklısın. O kız ileride çok pişman olacak.
Doğrusunu söylemek gerekirse onu hala seviyorum. Pişman olup da üzülmesini istemem.
Ama o seni üzdü.
Haklısın.
Üzülme demeyeceğim. Çünkü insan üzülüyor. Ben de çok üzgünüm. O yüzden seni anlıyorum.
Bence seninki de senin kıymetini bilememiş.
Ben zaten benimkinin en baştan beni sevdiğine inanmamıştım.
Neden?
Ben güzel değilim.
Bence güzelsin.
Bir zamanlar yüz kilodan fazlaydım.
Ama şimdi zayıfsın.
Zayıf mıyım gerçekten?
Evet.
Şey, teşekkür ederim.
yüz kilo olsan da bir şey olmaz ki. Hiç değilse sağlığın için zararlı olduğunu bilip kilo verme imkanın var.
Evet, ben de sağlığım için verdim. Bir de beni kimse sevmiyordu.
İnsanların kiloluları dışlaması çok saçma. Okuldaki en yakın arkadaşım kilolu ama beraber yürüyüş yapıyoruz. Şimdiden on kilo verdi. Onun gibi iyi bir arkadaşı nerede bulurum bilmiyorum. Tabii Demir'le Selin'den sonra.
Senin adına çok sevindim. Bir de arkadaşını zayıflatmaya çalıştığın için teşekkür ederim.
O benim arkadaşım. Bazen kendimden önce onu düşünüyorum.
İyi birisin.
Bilmiyorum. İyi birisi olsaydım sevdiğim kız beni terk etmezdi.
Karşındaki insan kötüyse kötüdür. Bunun seninle alakası yok.
Haklısın.
Hem belki de hayat karşına ondan da iyi birisini çıkartır.
Aynısı senin için de geçerli.
Umarım daha iyisini çıkarır. Çünkü ben de sevilmek istiyorum.
Biliyor musun, ben de sevilmek isterdim. Nasıl bir duygu hala bilmiyorum.
Seni de mi sevmediler? Ama sen zayıfsın.
Benim ten rengim beyaz değil.
Bu yüzden mi sevmediler?
Evet, ben de ten rengimden dolayı dışlandım. Ama Demirler sağ olsun lise hayatımı güzel geçirmemi sağladılar.
Bence ten rengin sana yakışıyor.
Ten rengimin bana yakıştığını söyleyen ilk kişisin.
İlk olmak güzeldir. Ömrün boyunca beni unutamazsın. Şimdiden hafızamda yer edindim.
Öyle oldu gerçekten.
Defne ile Berkay aşağıda konuşsunlar diye buraya geldim. Ama burada da canım sıkılıyor. Demir'i arayayım bari. Alo Demir, naber?
Demir şu an müsait değil.
Yeşim, sen misin?
Evet canım, benim.
O benim telefonum mu?
Evet.
Selin aramış, neden açtın?
Çalıyordu, ben de yabancı birisi değil diye açtım.
Bu telefon benim. Benim telefonumu açmak için benden izin aldın mı?
Özür dilerim.
Biliyor musun, normalde seninle asla konuşmazdım. Yanıma bile yaklaşamayacak türde bir insansın. Siz burada ne yapıyorsunuz?
Sohbet ediyorduk.
Selin nerede?
Buradaydı.
Biz konuşurken gitti.
Hiç fark etmedim.
O sıra ağlıyordum.
Yukarı çıkmıştır, ben gidip bakayım.
Tamam kanka.
Selin.
Yanıma yanaşıp durma.
Benim suçum yok.
Telefonunu Yeşim'e vermişsin.
Hayır.
Ama telefonunu Yeşim açtı.
Telefonumu masanın üzerine koymuştum. Sen arayınca da Yeşim açmış.
Yalan söylemiyorsun, değil mi?
Ben ne zaman sana yalan söyledim?
Sanırım hiçbir zaman.
Ben sana böyle bir konuda yalan söylemem. Hem Yeşim'e kızdım. Bir daha telefonumu elleyemez.
Demir, ben seni kıskanıyorum.
Aşkım biraz daha sık dişini. Şu sunuculuk işi bitsin, bir daha Yeşim'in olduğu projeye adım atmayacağım.
Söz mü?
Söz.
Tamam o zaman, sana güveniyorum.
Ev sakinleri, ben gidiyorum, beni uğurlamaya gelin.
Berkay bugün gidecekti, aklımdan tamamen çıkmış.
Hadi gel aşağı inelim. Berkay, biraz daha kalsaydın.
Sınav haftası yaklaşıyor. Buraya birkaç günlüğüne malum kişiyi görmeye gelmiştim zaten.
Kanka benim sunum olacak, ondan sonra da müzikle eğlence olacak, kalsaydın.
Yok kanka ya, keyfim yok, kusura bakma.
Tamam, teklif var, ısrar yok.
Eyvallah kanka.
Berkay, seninle tanıştığıma memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Bir daha buraya gelecek misin?
Kendimi toparladıktan sonra buradayım.
Peki kendini toparlamam ne kadar sürer?
Bilmiyorum.
Peki, tamam.
Hem konuştuğumuz gibi sen de kendini toparla.
Tamam, sohbetin için teşekkür ederim. Şahsen bana çok iyi geldi.
Asıl ben teşekkür ederim. Bir daha geldiğimde görüşürüz.
Gerçekten mi? Yani görüşürüz. Selin bana haber verir zaten.
Tabii tabii, veririm.
Tamam o zaman. Selin, her şey için teşekkür ederim.
Ne demek? İşi olursa ara beni.
Gel kanka, yola kadar sana eşlik edeyim.
Tamamdır. Tekrardan görüşürüz Defne.
Görüşürüz.
Kanka, ne konuştunuz?
Hiç. Havadan sudan.
Allah aşkına bana da anlat. Yarım saat önce ağlıyordun, şimdi de gülümsemekten ağzın kapanmıyor.
Harbiden yarım saattir konuşuyorum. Ağzım yorulmuş.
Ho ho, sana diyorum.
Ya havadan sudan konuştuk diyorum.
Neyse, daha fazla sormayayım bari. Bazı şeyler özel kalsın ama şimdilik özel kalacak.
Ya Selin.
Kaçma hemen, yine aşık oldun değil mi?
Ne alakası var? Berkay çok iyi birisi. Çok anlayışlı, çok kibar, çok da komik.
Desene tam hayalindeki gibi birisi.
Evet, öyle.
Aha bak, aşık olmuşsun işte.
Ay kanka bardağı kırdım.
Aşık oldun deyince heyecandan bardağı kırdın tabii.
Nazar çıktı nazar.
Bu bölümü buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. on ikinci bölüm hızlı gelsin istiyorsan senden istediğim iki şey var. Videoyu beğenmen ve kanalımıza abone olman. Beğeni sayısı yüzü geçerse çok sevinirim. Şimdi ben Defne'nin kırdığı bardağa bakmaya gidiyorum. Sizinle on ikinci bölümde görüşürüz.